Merhaba İzle Öğren değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Neslihan Atagül'ün doktoru. Neslihan, kocası Burak'ı yanında istiyor. Tüm detaylar haberimde. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yayınlarıma gitmeden önce beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Son dönemde sağlık durumuyla gündemde olan başarılı oyuncu Neslihan Atagül bir kez daha dikkatleri üzerine çekti. Son aylarda sağlık sorunları nedeniyle projelerinden uzak kalan Atagül, şimdi de doktorlarının açıklamalarıyla adından söz ettiriyor. Atagül'ün doktoru, ünlü oyuncunun tedavi süreciyle ilgili önemli detaylar paylaştı. Ancak en çok şaşırtan açıklama Neslihan Atagül'ün eşi Burak Özçivit ile ilişkisi hakkında oldu. Neslihan Atagül, son dönemde yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle zor günler geçiriyor. Herkesin merak ettiği soru ise, ünlü oyuncunun ne zaman sağlığına kavuşacağıydı. Ancak Neslihan Atagül'ün doktorunun açıklamaları tüm bu konulara ışık tutuyor. Doktor, Atagül'ün tedavi sürecinde özellikle psikolojik anlamda büyük desteğe ihtiyacı olduğunu vurguladı. Neslihan, Burak'ı yanında istiyor, diyen doktor, oyuncunun tedavi sürecinde eşi Burak Özçivit'ten aldığı desteğin kendisi için en büyük motivasyon olduğunu söyledi. Burak Özçivit ile Neslihan Atagül arasındaki ilişki her zaman gözlerden uzak ama sağlam ve sevgi dolu olmuştur. Evliliklerinin ilk yıllarından bu yana ikilinin arasındaki güçlü bağ hem hayranları hem de medya tarafından takdir ediliyor. Neslihan Atagül'ün doktoru, çiftin birbirlerine olan desteğinin tedavi sürecinde en önemli etkenlerden biri olduğunu söyledi. Özellikle Burak Özçivit'in eşinin yanında olma isteği, Neslihan'ın iyileşme sürecini hızlandıran etkenler arasında gösteriliyor. Doktor, Burak Özçivit'in eşine duyduğu sevgiye de vurgu yaptı. Özçivit'in, hastalığı boyunca Neslihan'ın yanında olmayı tercih ettiğini ve ona hem psikolojik hem de fiziksel olarak sürekli destek sağladığını belirtti. Burak, Neslihan'ın iyileşmesini hızlandırmak için tüm gücüyle yanındadır. Kendisinin de sağlık sorunları olmasına rağmen eşinin yanında olmayı görev bildiğini ve büyük bir özveriyle ona destek olduğunu söyledi. Burak Özçivit ve Neslihan Atagül'ün ilişkisi takip edilecek örnek bir çifti temsil ediyor. Çiftin birlikte geçirdikleri zor zamanlarında onları birbirine yakınlaştırdığı görülüyor. Burak Özçivit'in eşine desteği çiftin evliliğini daha da güçlendirdi.
Neslihan'ın doktoru Atagül, Burak'ın eşine olan derin sevgisini ve bağlılığını şu sözlerle dile getirdi: Burak, Neslihan için sadece bir koca değil, aynı zamanda en büyük desteği. Burak'ın desteği, Neslihan'ın hastalığına karşı mücadelesinde olmazsa olmaz. Bu süreçte her gün birlikte vakit geçiriyorlar ve bu da onların hızlı iyileşmelerine katkıda bulunuyor. Neslihan Atagül, sağlık sorunları nedeniyle bir süredir setlerden uzak kalmıştı. Ancak doktorunun açıklamalarına göre Atagül'ün sağlığı giderek iyileşiyor ve artık normal hayatına dönme sürecinde. Burak Ö.